Akımına kapılarak öldü. Diğeri ise o günden sonra Arpalı'yı terk etmedi. Belde halkının Vefalı adını verdiği leyleğin hikayesini getiriyoruz şimdi ekranlara.
Tam on sekiz yıldır cami kubbesindeki yuvasında yaşıyor. Kaç mevsim değişti ancak o göç etmedi. Belde halkı ona bu yüzden Vefalı adını taktı.
Olmadığı zaman yani aileden biri olduğu için onu gözümüz arıyor. Yani nerededir, ne değildir. Onu mutlaka endişeleniyoruz. Acaba gitti mi ama o kadar vefalı ki aslında bir sürü insanda olmayan vefa leylekte var.
Göç etmeyen leylek Bayburt'un Arpalı beldesine on sekiz yıl önce yuva yaptı. Eşi elektrik akımına kapılarak öldü. O olaydan sonra Vefalı Arpalı'dan hiç ayrılmadı. Leylek Arpalı halkını, onlar da leyleği sevdi. Öyle ki yuvasının bulunduğu cami kubbesinin tadilatı leylek rahatsız olmasın diye yıllarca ertelendi. Mecbur kalıp tadilat yaptıklarında en büyük korkuları leyleğin onları terk etmesiydi. Tadilat tamamlanınca Vefalı yuvasını eski yerinde tekrar yaptı.
Merkez caminin orada e, alemin dibinde, kubbenin üstünde kendisine e, mutlu bir yaşam alanı çizmiş. Biz de asla oraya dokunmak da istemiyoruz.
Belediye dört yıl önce logosunda leylek figürü kullanmaya başladı. Vefalı'nın heykelinin yapılarak belde girişine konulması da planlanıyor.